Ah tamam. Tamam geçti gitti gitti. Git gitti anne. Oy kurban olurum sana. Kurban olurum. Ay tamam gitti. Gitti gitti. Tamam tamam annem. Tamam aşkıma git. Bismillah çok uzadı. Tamam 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 Umut Umut bir şey yok. Tamam Umut biraz bırak annem enerjisini alsın. Umut kurban olurum. Nasıl konuşuyorum? Umut tamam tamam anne. Tamam sakinleştireceğiz. Tamam kuzuma. Tamam tamam hadi. Tamam anne. Oy kurban olurum sana. Tamam hadi. Çık Deniz alayım ben keçi. Hadi gel bakalım. Oy kurban olurum sana. Gel annem geçti gitti annem. Kovduk gitti bebeğim. Gitti bir tanem gitti. Kovduk annem. Kovduk annem. Tamam annem gel. Hadi bir iki yürüyeceğiz, enerjimizi açacağız. Hadi annem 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 popoçuna vur popoçuna vur hadi. Bismillah bismillah. Bismillah. Tamam tamam şöyle yürüyeceğiz annem ha. Hadi yürü yürü git annem. Koş ha. Tamam tamam. Tamam. Tamam geçsin enerjisini. Gel. Yok bir şey annem, bir şey olmadı. Geçti annem, gitti geçti gitti.